Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bütün dejur sınırlarımıza ulaştık. Kültürümüzü de kapsadığı için Toro Düklüğü'nü de alacağım aynı zamanda. Murabıtlar saldırıyor bu arada. Vay, helal olsun. Bu bölgeyi mi alıyorlar? Bizi biraz zorlar Murabıtlarla savaşıyor olmak. Mali İmparatorluğu'nun dejur bölgelerini kontrol edecekler. Ama zaman ne gösterir bilinmez. Belki bir nesil, iki nesil sonra. Zaten bakın Süzeren'den nefret ediyorlar kardeşler. Genel olarak vasallar da hiç hoşlanmıyor. Ne zaman tahta geçmiş? 1090, 3 sene önce. Altın talep edebiliyormuşuz. Hadi istedik. Mutlak taht otoritesini açtık ve artık aşiret yönetimlerini benimseyebiliyoruz arkadaşlar. Biraz daha şöyle ufak ufak ilerleyebiliriz sanki. Benim bunlarla ateşkesim ne zaman? 5 sene sonra güzel. Bir 5 sene sonra da şöyle bir krallık için kutsal savaş yaparız. Çünkü bu abiler feodal oldukları için büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle başka bir dine geçmeyecekler. Ve hep bu şekilde kalacaklar. Ancak Gana'nın bizzat güçsüz düşmesi başka liderlerin de işine gelir ve Gana'nın topraklarına kendileri girerler. Borçlu kalmamak için para verdik. O da güzel. Ya şuraya da bir altın madeni inşa edilebiliyor da. İyi, fena değil. Yapılır sonra. 1, 2, 3, 4, 5 erkek oğlum var. Onlara yakın zamanda toprak vermem gerekecek. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Ya şunlara şöyle bir savaş ilan edebiliyorduk sanki. Bir kutsal savaş da oraya yaparız. 11 ay sonra da ateşkesimiz bitiyor. İyi, fena değil. 48 yaşındayız ama sağlığımız iyi. Yeniden yaşam ve inatçı özellikleri var. Şöyle bir okçuluk turnuvası daha yapılabilir sanki. Bir okçuluk daha yapılır. Ama 4 sene boyunca düzenlenemez diyor. Peki. Stres seviyesi yükselmiş. Eyvah eyvah. Bu iyi değil. Sen neredesin ki? Gelsene benim davetime. Ha. Eyvallah.
Puh, suratını.
Savaşı buradan yönetiriz. Bir isyan çıkmış. Ha, şuraları da ufaktan hemen halledelim. Güzel. Herkesin stresi düştü. Bir isyan daha mı var? Hay Allah. Gayet güzel. Şu saldırı savaşı olayı bir bitsin. Tamam mı? Şu olay bir bitsin. Aşiret yönetimine geçmeden önce şöyle ben bir kendi binalarıma bir bakayım. Şunları şöyle yükseltebiliyorsak yükseltelim. 2 seviye pazar, 1 seviye pazar. Tamam, buralarda hallolduktan sonra ufaktan artık. Otorite savaşı. Buradan bir kutsal savaş yaparsam çocuklarıma toprak da verebiliyor olacağım. Ancak aramızdaki ateşkes bakayım ne zaman? 3 sene sonra bitiyor mu? İyi.
Gana'yı tekrardan yağmalayabiliyor muydum? Bir bakalım. Yok, yağmalayamıyorum. Aramdaki ateşkesten dolayı. Aha, büyük turnuva. Gidebiliyorsak gidelim. Dağcı yerine de şu orman savaşçısı alırız. Tamam. Güreş mi? Oo, güzel. Katılmayı garantilersek ortalama bir sağlık artışı olacak. Kazandık. Gayet güzel. Bu abi bizi döver ya. <laughs> Bence bu abi bizi döver gibi geliyor ama. Aha, Haçlı Savaşları. <laughs> Kolay gelsin. Güzel, başarılı güreşçi olduk arkadaşlar. Harika. Çok güzel. Sağlığımız bayağı artıyor. Güreşçiyiz çünkü. Tüh. Şimdi benim vasalım mı savaşı ilan ediyor? Yok, öyle bir şey olmayacak. Düklük için kutsal savaş yapacağım. Güzel. Burada topladık <laughs> askerleri. Şurada diğer bütün askerleri toplarız. Uf, orduyu bayağı parçaladık. Büyük turnuva. Ne düzenleniyormuş? Güreş mi? Deneyelim ha, yok. Yetişemiyoruz. Başkentini kuşatırsak sanki bu savaş bizim gibi. Çok güzel. Bu düklüğü de oluşturduk. Burayı şöyle oğlumuza veriyoruz. Sapi düklüğünü oğlumuza verdik. Güzel. Artık bizden başka toprak almayacak. Bambuk başka oğlumuza gidiyor tabii. Onun dışında veraset çok iyi değil. Oğlumuz sadece 2 kontluk alıyor ve diğer oğullarımız da diğer kontluklara dalıyorlar. 2 sene daha dayanabilirsek arkadaşlar çok daha iyi olur. Yapabiliyorsak bir büyük gezi yapalım o zaman. Hı? Seyyah özelliğini de kazanırız bence. 48 gün boyunca düzenlenemez. Hadi bekleyelim. Erkek torunumuz bayağı iyi oldu bu arada. Değiştirebiliyorsak adını değiştirelim.
Mane na ovu vuẹn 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 ẹnyẹtuẹnwẹn vuẹn ugbemu ugbem osas.
Ali Zelil Keita. Tamam. Şu tutsakları da salın. Para elde ederiz. Şu iyi bir abiye benziyor sanki. Hadi bunu aldık. O otorite savaşını kazanıyor bu arada. Gana otorite savaşını kazandı. Tebrikler. Borcuna rağmen. Evet. Mevcut kültürel hayranlık ve şu an etkileyen bu şekilde. Onajerleri de 26 sene sonra keşfediyor olacağız. Hesap defteri açıldığı için bir bina bölünmesi daha açıldı bu arada. Şöyle prestiji mesela sonuna kadar tüketelim. Her türlü prestij elde ediyoruz. Bu arada o kadar seyahat etmemize rağmen seyyah özelliğini almadık ya. Belki alırız yakında, bilmiyorum.
Sicilya için Haçlı Seferi mi? Aa, Mağrip yıkılıyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Çok güzel. Harika. Şöyle Bambuk düklüğünü oğluma verdim. Hatta gidebiliyorsam bilmiyorum. Belki bir haca mı gitsek ha? Yapabiliyor muyuz ama para yetmeyecek sanki. Ha, seyahat ediyorum. İyi. Seyahat hızını %50 arttırıyoruz. Daha hızlı gideriz. Gösterişte arttırdık hatta. Mümkün mertebe. 1 ile 3 gayet iyi. Misyonerlik şeklinde gidelim. Bir gidelim hacca. Bu şekilde seyyah özelliğini de kazanırız. Bir dakika, ne oldu ya? Hacca gittik. Biz niye bu kadar isteksiz ki anlamadım. Çok ilginç. Sicilya için olan Haçlı Seferi başlamış. Oo, bir saniye. Ortodoksluk mezhebi ekümenizmi kaybetmiş. Çünkü Bizans İmparatoru ikonoklazma geçmiş. İkonoklastlar ile Katolikler birbirlerini düşmancıl görmüyorlar ama Ortodokslarla düşman oldular. İnanmıyorum. Yemek harikaydı. Sağlığımız iyice arttı bu arada. Gayet güzel. Artık Gana'ya kutsal savaş da açabiliyoruz sanırım. Ha yok, açamıyoruz. Ama bir krallık istilası yapılabilir mi? Bunun için de ciddi prestij gerekecek. Biraz prestij elde etsek iyi olur aslında. Artık arkadaşlar binalarımızı da sonuna kadar geliştirdiğimize göre en azından kendi mülklerimizi ufaktan aşiret yönetimine geçelim derim. Genişlemeye ve gelişmeye devam etmek istiyorsak bu şart. Gücümüz bayağı azaldı. Fakat hiç sorun değil. Ben kendisine evlenmesine izin vereyim. Hatta ittifak da kuralım. Kate hanesinin hane birliği de değişecek. Hane birliğini arttıracağım. Hane birliğine yön verelim. Uyumlu olmaya doğru. Gayet güzel. Uyumlu yapabilirsek dostaneden çıkıp çok iyi olur. Senin de evlenmene izin verdim. Böyle yaptık. Ben senin erdemliğini öveceğim. Senin rakibin yoktu değil mi? Harika. Mükemmel. Şu an dostaneye geçtik. Dostane veraset birçoğunu elde ediyor sanırım. Çok iyi. Evet, tahsildarları atayalım arkadaşlar. Milis ve vergi almaya başladık. Temel vergilerden mukataya geçmeyi düşünüyorum. Vergi ve milis katkısı azalacak ancak bana karşı olan görüşleri ciddi bir şekilde artacak ve ülkedeki gelişmişlik de yükselecek bu şekilde. Milis gücümüz ve vergi ve vasal vergimiz biraz düştü. Hiç sorun değil. Evet, herkes neredeyse ufak ufak, ufak ufak değil çoğunlukla daha doğrusu geçmişler İslamiyet'e. Çok iyi. Krallık için kutsal savaş yapamıyor olmak biraz sıkıntılı. Ne yazık ki.
Şöyle bir savaş açtım. Yapabiliyorsak yapalım bakalım. Biraz dindarlık elde etmeye çalışacağım. Gayet güzel. Birisi beni yağmalıyor, inanmıyorum. Ordu güçleri bayağı zayıf. Dolayısıyla kuşatma birliği bırakıyorum şöyle. Eğer bunlarla çarpışabilirsem... Yağmaladılar beni. Şöyle bir tane alabiliyorsak ama paralı asker alamıyoruz sanırım. Sağlığımız iyi diyor hala. 50 yaşındayız. Daha doğrusu 57 yaşındayız. Gayet iyi. E sana da bir eş bulalım oğlum. Heh, ne dersin? Irsi olsun mesela. Ha, şöyle bir evlilik yaptık. Of, harika. Takrur'la olan ittifakım devam hala değil mi? Güzel. Bakın şimdi ne yapıyorum. Gana Krallığı için savaş arkadaşlar. Heh, ava davet edildik. Hadi gidelim bari. Sen gelsene benim savaşıma. Gel gel. Kuşatma silahı olmadan gerçekten zor. Çok güzel. Başkentine gideceğim. Başkentini kuşatmaya çalışacağız. Bakalım. Şu bir paralı asker ekibi alsak da hiç fena olmaz. Ya evet, şu iyi. Şu sarayın özelliklerini de arttırdım. Maliyeti bize çok fazla dokunmaz. Hele şükür. 2 yıl önce başlattık arkadaşlar ve bu savaşı kazandık en sonunda. Oh, çok iyi. Harika. Şimdi tabii tonlarca toprağımız var. Şu tutsakları salabiliyorsak bir salalım. İmparatorluğun yarısını elde ettik sayılır. Tek hayatta. Çok güzel. Bunu oluşturduk. Bunu bir oğlumuza verdik. Biraz para elde edelim. Önemsiz ünvanlar satalım. Ve tebaadan da haraç toplayalım. Ne? Çok büyük sorun değil. Oluşturduk. Gayet güzel. Vasalların bize karşı görüşü %100. Aa yalnız bir dakika arkadaşım. Konseyden kovuldu. Eyvah, bir saniye. Burası bana mı kalmış? Özür dilerim ya. Tamam. Heh, burası senin. Şunları da hemen oğullarımıza verelim. Şurayı şöyle sana verdik. Harika. Şöyle bakalım bizim şövalyelerimizden. Sana ünvan veremiyoruz. Sen tanınmış şövalyesin. Sen Deylemli. Malinke. Hadi o zaman sana da şurayı verdim. Tamam.
Şu an veraset ne durumda? Ha, burası da başka birine gidiyor öyle mi? Sarayımda misafir. Aa iyi. Bak hadi sen soylu bir abiye benziyorsun.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Senin şurada kardeşin de var değil mi? Aa iyi. Sen onlarla ittifak falan da yaparsın. Bak sen Mema düklüğünü verdim. Para da verdim. Veremiyorum. Neyse. Mükemmel. Artık oğlumuz veraset esnasında hiç toprak kaybetmeyecek. Tek hayatta gerçekten müthiş bir iş başardık. Manding düklüğünden başladık. Ufak ufak toprakları fethettik. Mali Krallığı'nı kurduk. Sağlam da para elde ettik ve şu an hem Mali'yi hem Gana'yı elde edecek kadar toprağımız var. Aşiret yönetimi olduğumuz için de hane birliğine bağlıyız. Veraset de hane birliğine bağlı. Dolayısıyla konfedere bölünmeden etkilenmiyoruz. Yani düşmancıl veraset olsa bile konfedere bölünmeden etkilenmiyor. Ancak iki krallık unvanını tutarsanız bu bölünmeye yol açar. Ben de şimdilik onu yapmayacağım. Özellikle Takrur, Jolof, Voli şuraları alırsak vasallaştırma yoluyla alır Mali İmparatorluğu'nu kurabiliriz diye düşünüyorum artık. Yolumuz daha var. Hatta bu abiyle bile belki yapabiliriz diyeceğim. Ama biraz zor. Vasallık tekliflerini çok kabul etmeyecek gibiler. Bu abiler yakında parçalanacak zaten. Oo, uyumluya geçmişiz he. Harika. Mükemmel. Seni vasallaştırabiliyormuşuz. Güzel. İyi. Bakarız. Ve sağlığımız kötü. Yakında öleceğiz arkadaşlar. Yakında gerçekten öleceğiz. Ve yeni cihat dönemi. İlginç. Çok ilginç. Şu abiye bir altın yolladım. Vasallık teklifi ettim kendisine. Harika. Biraz para aldık. Oğullarımızdan para alırsak hane birliği düşecek. Dolayısıyla bunu oluşturmayacağım. Aylık 23 altınımız var. Yeni aldığımız yerdeki kontrolleri arttırmamız gerekecek ciddi bir şekilde. Aa, kendisiyle ittifak kurabiliyormuşuz bu arada. Hadi kurdum. Güzel. Vergi tahsildarı koymamama rağmen şu an aylık 23.5 altın geliyor. Bu gayet iyi. Vergi tahsildarını eklediğim zaman da bu kadar para gelecek. %30 daha az geliyor tabii. Mukata statüsünü yaptığım için. Ekleyebiliyorsak birini daha ekleyelim şöyle. Kendi özel mülklerimizdeki son putperestleri değiştirdik. Ufaktan buralara dalabiliriz. Esasında değiştirmesek de olur çünkü vasallarımız dinimizin özel ilkelerinden biri olan cizyeye göre başka bir mezhebe mensup kontluklardan %20 daha fazla vergi alıyorlar. Ancak bu daha fazla iç karışıklığa yol açıyor uzun vadede. Dindar bir vasalsa her türlü değiştiriyor zaten. Soninke kültürüyle bir melez kültür yapılabilir. Aramızdaki kabullenme gayet iyi. Soninke kültürü erken orta çağa geçmiş ve biz de hala kabiledeyiz. Erken orta çağ döneminde biz de bir 12 sene sonra geçeceğiz. Soninkeler Erken orta çağa geçmişler. Kalıtsal yönetim ve küresel usturlapta da ilerleme sağlamışlar. Bu noktada kendilerinden aynı zamanda bu gelenekleri de alabiliriz. Kurak bölge insanları diyor. Biz de kurak bölgelerde yaşadığımız için kurak bölge insanları geleneği bize ciddi yardımcı olur. Sarsılmaz inananları değiştirebiliriz. Bu kontluktaki din değişimin açısından biraz sıkıntı yaratır. Kervancılar kalabilir. Şu üçünü alayım diyorum. Toplamda ne kadar alabiliyorum bir bakalım. 5 tane mi alabiliyorum? Güzel. Büyülü metalürjiden kaçındım. Yayla avcılığı ve kurak bölge insanlarını da aldım. 15 vasalımdan 15 tanesi bu yeni kültürü benimseyecek. Buna aynı zamanda yeni bir isim de verebiliriz. İlerleyen zamanlarda gayet iyi olur. Kendi yerleşkelerimizde gelir gayet iyi. Tarlalar kurulmuş birçoğunda. Şu boş kalan yerlere şehir yapmayı planlıyorum. Hali hazırda çünkü 10 tane tuttuğumuz mülk var. Buraya kale yerine mesela tarla yapabiliriz. Hiç fena olmaz. Ancak ne olur ne olmaz şuradaki düklüğü önce oluşturuyorum. Bu kont vasalımıza veriyorum. Tagant düklüğü olarak. Veraset sonrasında burası bağımsız kalır. Ya bu vali öldükten sonra ya da sultan öldükten sonra diyelim. Altın talep etmeyeceğim. İttifak kurabilirim. İttifak kurulur aslında. Bir sonraki nesile de ittifak kurarım. Ve Gana Krallığı yok oldu arkadaşlar resmen. Gana diye bir krallık yok. Gana Krallığı'nı oluşturmayacağım. Oluşturabilecek kadar toprağa sahibim. Mali'ye doğru gidelim derim. Özellikle şu bölgeleri alırız. Solumuzdakileri. Sonra ufaktan yukarı gurma, aşağı gurma buralara çökeriz. Şöyle bazı yerlerdeki, mesela bazı yerlerde özellikle gelir çok düşük. Buralarda askeri takviyeler yapılmış. Askeri takviye yapan binalar var ama ben bunları biraz şöyle bir azaltayım. Değiştireyim şunları. Tarla olmayan yerleri tarla yapalım. Dakaj alandaki binayı mesela tarla ile değiştirelim. Biraz bekleyelim. Sonra şuraya bir tarla ekleyelim gibi. O karakterimin kızı. Ya bu benim hekimimdi ama hekimim ölmüş galiba. Hemen bir hekim çağıralım. Hastalık yayılıyor arkadaşlar. Aman. Umar iyiymiş, tamam. Çok kötü borca girdik. Of. Bu ne? Çok kötü yayılıyor ya. İnanılır gibi değil. Heh, tamam. İyileşmeye başladı insanlar. Ha, güzel. Kutsal yoldan geçtik. Harika. İyi gidiyor. Güzel. Çiçek hastalığında 9 kişi salgına yakalanmış ama kimse ölmemiş. Savunma binalarına özellikle başkentimde çok ihtiyaç olmayacak diye düşünüyorum. Bunları o yüzden kaldırıyorum. Şöyle gelir elde edecek bina ekleyelim.
Hoppa, hüzünlü olduk. Evet, ufaktan gidiyoruz artık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Yaşımız 64. Sağlık kötü. Her an ölebiliriz. Dolayısıyla ben yapabiliyorsam şu Bozo veya Mel kültür yok, Mel kültürüyle yapamıyorum çünkü aynı mirasa sahibiz. Soninke farklı. Soninke Sahel mirasına sahip. Biz maneviyatçı bir kültürdük değil mi? Tamam, o şekilde kalsın. Dilimiz mesela mirasımız Gine Dağlı yerine Sahelli yapabiliriz. Hiç fena olmaz. Malili kültürü yapabiliriz. Malililer. Malili. Bence böyle gayet iyi. Yayla avcılığı. Kurak bölge insanlarını seçtim. Şehirliler kalabilir, kervancılar kalabilir. Büyülü metalürji ve sarsılmaz inananları kaldırdım. Şehir yerleşimleri aynı zamanda halk görüşü de kazandırıyor. Bu da gayet güzel. Köylü isyanlarına karşı kullanışlı olur. İki tane buluş keşfedeceğiz. Sahel atları ve onajerler. Bu 5 geleneği seçtik. Yakında zaten erken orta çağa geçiyor olacağız. Bu kültürle beraber. Her ikisini kullanabiliriz. Afrikalı, Batı Afrikalı. 16 vasaldan 16'sı geçecek. Malili kültürümüz hayırlı uğurlu olsun. Evet, bütün vasallarımız geçti. Ancak gördüğüm kadarıyla sadece iki kontlukta geçiş sağlandı. İşte bu hiç iyi değil. Dolayısıyla bizim vekil harcımızı kullanarak bu kültürü yaymamız lazım. Bu da her kontluk başına 4 yıl harcamamız gerekiyor demek. Ama vasallar bize bu konuda yardımcı olur. En azından kendi mülklerini çevirirler. Ya fena da para kazanmıyorlar şimdi. Şuraya bir tane altın madeni inşa ederek buradaki vasala katkıda bulunabiliriz. Ne vekil harcım ölmüş. Ne şunları kullanabilirim ben. Biraz para gelir. Elime bayağı bir para geldi. O da çok iyi gerçekten. Malili kültürüne bir bakalım. Güzel. Kabile tarafını tamamen kapatmışız. Kalıtsal yönetimi ilerletmişiz bayağı. Kavisli yerden gidiyoruz. Kalıtsal yönetimi keşfetmek aşiret yönetimi için çok bir anlama sahip olmaz. Küresel üsturlap belki ama dış surlar ve derebeylik açılsa ekonomik açıdan gayet iyi olur bize. Dolayısıyla kavisli yeri seçtim şu an. Etkileyen kültürü daha hızlı arttırması için. Oo, oğluma karşı bir isyan var. Hemen buna katılayım. Hemen katılayım. Gayet güzel. Başka böyle isyanı olan var mı bir bakalım. Halk isyanı. Yok sanırım. İyi, gayet güzel. Çok iyi. Abi de burada mı kaldı peki?
Ayda kim bu yağmalıyor beni? Tamam o zaman ben şöyle askerleri arttırıyorum. Şu hafif atları bir ara kaldırırım. Sahel atlıları yaparım. Daha iyi olur. Elimde sanırım bir tek okçu yok. Okçuları da şöyle alırız. Yeterince para var. Konuşlandıralım bunları. Gayet iyi olur. Tepede yakaladığımız için avantaj bizde baya. Yağmaladılar o bölgeyi. Ancak yağma ganimetini biz ele geçirdik. Ve kıymışız düşmanı. Heh, güzel. Yani boş döndü ne yazık ki. Aile üyelerinizi böyle özellikle varislerinizi vergi tahsildarı yaparsanız bir noktada kendi eğitimlerini de ilerletebiliyorlar. O da gerçekten çok iyi. Bir şey oldu karakterimin kızı. Fidye verdim hadi. Aynen öyle. Ufak ufak ölüyoruz arkadaşlar. İyi yaşadık. 21 yaşında başladık. 66 yaşına geldik. Neredeyse kaç sene? 45 sene mi yapıyor? Yaklaşık 45 sene. 44 senede bayağı. Şöyle Manding Düklüğü'nden çıktık. Mali ve Gana'yı birleştirdik. Sırada sağımızdaki ve solumuzdaki toprakları alıp Mali'yi kurmak var. Belki Prens Salman'la bunu yapamayabiliriz. Yaşı ileri ama Ali Zelil'le bunu her türlü yaparız. Hatta onun kızı olmuş benim büyük torunum. Zeki biri. Yani o konuda gayet iyi. Savaşına katıldık. Oh. Tam savaşın ortasında öldük. Bu da kardeşimdi bu değil mi? Tamam. Şimdi bunlar biraz beklesin. Şu abiyi koyduk. Bu abiyi de şöyle konseye koyduk. Seni de konseye koyduk. Ben seninle ittifak yaparım. Sen bana karşı örgütleşme mi yaptın? Yok öyle şey. Sana ittifak düzenliyorum seninle. Öncelikle şu savaşı bitirelim. Ben bir rahat edeceğim o zaman. Oo güzel, yönetici ağacına gitmiş. Vasallar çok hoşlanır ondan baya. Senin üzerinde zayıf koz mu elde ettim ben? Yani gerek yoktu. Peki teşekkürler. Erdemliğini övebilirim. Teşekkürler. Övdüm de.
Puh, suratını.